Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Üstad hani o zahiriler, yani sadece lafza, şekle, dışa takılarak işte mübalağa yapanlar, İslam'ı işte sanki yorumdan uzak görerek, sadece nakille, sadece anlatılan takım rivayetle yetinerek birilerine sürekli malzeme verenler. Hani bunun üzerine çok durduk. Diyor ki, bütün bunlara karşı yapılması gereken herkesin kendi sanatına muhabbet edip, yani kendi davasında, kendi yolunda işine bakmasıdır. Kendi mesleğinin muhabbeti, hani bunu başka yerde de söyleyecek, odur demişti ve oradan devam edeceğiz. Bu sırra binaen pek çok adam meylül ağalık ve meylül amiriyet ve meylül tefevvükle mütehakkim geçinmek istediğinden ilmin şanında olan teşvik ve irşat ve nasihat ve lütfu terk edip kendi istibdat ve tefevvüküne vesile-i cebir ve tanif eder. Evet, meylül ağalık, yani illaki ben buranın ağasıyım deme, bir yerin işte reisi olma işte meyli, yönetme meyli ki amiriyet de aynı, tefevvük de aynı. İnsanın nefsinde bu var. Sanki ben buranın işte lideriyim, amiriyim, komutanıyım, işte hocasıyım filan filan. Bu meyil ve bununla mütehakkim geçinmek, yani tahakküm edici, sanki sürekli işte otoriter, yani öyle olmak istediğinden ilmin şanında, ilmin özelliği ne? Bakın ilimde ise tamam pek çok adamda bunlar var ama ilimde ne var? Teşvik, irşat, nasihat, lütuf var. Neye işte teşvik? Doğruya, hidayete teşvik. İrşat aynı şekilde, nasihat ve lütuf. Bunları bırakıp kendi istibdat ve tefevvüküne, kendi o baskısına, hegemonyasına, o üstünlük arzusuna vesile-i cebir, yani bir zorbalık vasıtası ve tanif eder. Yani bir sıkıntı verir yani. Şimdi demek ki asıl mesleğiyle meşgul olmayan kimse bu sefer ilmi bile, aldığı ilmi bile o üstünlük kurmak için kullanır. İlme hizmete bedel ilmi istihdam eder. Buna binaen vezaif ehil olmayanın ellerine geçti. Bahusus medaris bununla indirasa yüz tuttu.
Buna çare-i yegane, daire-i vahidenin hükmünde olan müderrisleri Darülfünun gibi çok devaire tebdil ve tertip etmektir. Şimdi ilmi kullanmak dedi ya, işte kendisi ilme hizmet etmesi gerekirken ilmi kendisine hizmet ettirir. Hani istihdam ettirir dedi. İşte bunu siyasette de Üstad söylüyor. Yani siyaseti İslam'a hizmet etmek için kullanmak gerekirken İslam'ı dini siyasete hizmet etmek için kullanmak. Benzer şeyler tafsilat için de geçerli. İşte ibadetler, ahlak için de geçerli. İşte bundan dolayı vazifeler, görevler medrese bağlamında, işte ilim bağlamında ehil olmayanların eline geçti. Ve ne oldu? Medreseler bundan zarar gördü. Şimdi indiras, hani medreseyle, hani burada üstad biraz cinas yapmış oldu. Medreselerde bir bozulma başladı. Ve bunun çaresi ise, tek çaresi ise tek bir merkezden değil, hani daire-i vahid dedi, yani tek bir daireden, merkezden değil, Darülfünun gibi, yani üniversiteler gibi farklı merkezlerden, farklı yerlerden müderris yetiştirmek, müderrisleri dağıtmak ve bu şekilde bir düzenleme yoluna gitmektir diyor. Yani medreseleri ıslah için Üstad böyle bir fikir öneriyor. Ta herkes sevki insanisiyle hakkına gitmekle hikmeti ezeliyenin emri manevisini meyli fıtrisiyle imtisal edip kaide-i taksimul amale tatbik edilsin. Şimdi sevki insani, yani ondaki yeteneklerle artık neye meyli varsa bununla hikmeti ezeliyenin emri manevisini, yani Allah-u Teala hikmeti de zaten manevi olarak bunu emrediyor. Kimin yaratılışında ne tür meyiller varsa, işte kimi dil öğrenmeye meyillidir, kimisi zanaat, hani el sanatları diyoruz, iş ona meyillidir, kimisi hani spor mu, yani bunu detaylandırabiliriz. Dolayısıyla burada kabiliyete göre eğitimi de önermiş oluyor bir yerde. Yeteneğine göre yönlendirme. İşte o meyl fıtrisiyle, yaratılıştan gelen yetenekleriyle imtisal edip, yani bu kurala tutunup kaide-i taksimül amal. Bunu daha önce de söylemiştik ki İhlas Risalesi'nde de Hani söylüyor. Nedir? İş bölümü, iş paylaşımı kuralı. Yani bir adamın her işi yapması değil, bir işte herkesin paydaş olması veya ortaklaşması, işte birisinin bir kısmını yapması, birisinin bir kısmını yapması gibi. İşte medresede de diyor bu tatbik edilmesi lazım. Yani bir kimse sarf müderrisidir, bu belagat müderrisidir. İşte bu hangi alanda ihtisas yapmıştır? Diyelim ki nahiv alanında, bu tefsir alanında. Bu şekilde taksimül amal ile gidilsin. Tenbih. Ulûmu medarisin tedennisine ve mecrayı tabiiden çevrilmesine bir sebebi mühim budur. Ulûmu aliye maksudu bizzat sırasına geçtiğinden ulûmu aliye mühmel kaldığı gibi. Bakın aslında bu hala konuşulan ve hala da aşılmamış gözüken bir sorun. Medrese ilimlerinin veya medreselerin tedennisine, yani düşmesine, gerilemesine ve normal akışından olması gerektiği yerden çevrilmesine, hani bir anlamda geriye döndürülmesine bir sebebi mühim. Alet ilimlerinin, ki alet ilimleri işte sarf, nahiv, mantık, belagat, bunlar hepsi alet ilimleri. Vesile ilimler, vasıta ilimler. Yani bunlar asıl hedef değil. Bunlar ali, ayn harfiyle ali ilimlere ulaşma araçları. Dolayısıyla şu anda sanki medreselerde hedef bu alet ilimlerini öğrenmek oldu. Yani Arapçayı işte sonuna kadar giderek, yani bütün ezberlerini yaparak, gerekirse işte şiirine dalarak işte filan ihtilaflara giderek bununla meşgul olmak. Ve dolayısıyla o ali ilimler, ki nedir ali ilimler derken tabii ki usul ilimleri. Yani mesela fıkıh usulü gibi, fıkıh gibi veya tefsir gibi, mesela hadis gibi. Bu ali ilimler mühmel kaldığı gibi. Dolayısıyla bunlar geri planda kaldı, ihmal edildi. Libas-ı mana hükmünde olan ibare-i Arabiye'nin halli ezhanı zapt ederek, asıl maksud olan ilim ise tebei kalmakla beraber ibareleri bir derece mebzul olan ve silsile-i tahsile resmen geçen kitaplar evkat, efkarı kendine hasredip harice çıkmasına meydan vermemeleridir. Evet, şimdi sorunu devam etti. Yani sorunun devamını söyledi.
Arapça ibareler libası manadır. Mananın elbisesi, yani kendisi değil. Kendisi değil. Çünkü o manayı farklı elbiselerle de ifade etmek mümkün. İster Arapça, tabi Arapça orijinal dildir, ana dildir ilim için ama farklı dillerde veya Arapçanın farklı ifadelerinde de söylenebilir. Böyleyken onu halletmek, yani sanki o ibareyi çözmeye çalışmak, o metni ki bu daha çok sarf nahiv kitaplarında ki erbabına malumdur, medreselerde öyle bir takım zor metinleri çözmeye uğraşıyorlar. Ve bunun işte şerh ediyor, bunun efendim haşiyesini, talikini filan kitaplar o metinleri hep detaylandırmakla meşgul oluyor bu defa. Tabii ki talebeler de öyle. Bunlar ezhanı zapt ederek, yani zihinleri tamamen kuşatarak asıl maksut olan ilim, yani ali ilimler dedik işte tefsir, hadis, fıkıh, usul ilimleri gibi. Bunlar ise tebei kalmakla, tebei ne oldu? Bu sefer ikinci plana düştü. Evet, ikinci planda kalmakla beraber ibareleri bir derece mebzul olan, yani kolay, bol, çok olan ve silsile-i tahsile resmen geçen kitaplar. Hani medresede bir silsile-i tahsil var. Silsile anlaşılıyor zaten. Yani aşama aşama, kademe kademe, öğretim kademeleri diyebiliriz biz buna. O kademelerdeki kitaplar, işte ilk silsilede ne var? Emsile var, daha sonra bina var, işte nahivde avamil var filan. İşte bu kitaplar evkat, efkar, yani vakitleri, yılları, belki bir yılda okutulacak bir ilmi işte diyelim ki 3 yılda okutmak gibi, 5 yılda okutmak gibi, yılları ve fikirleri, yani çok çok değerli olan o fikirleri kalkıp sadece işte o Arapçayı çözmeye çalışmak ki çözüldüğü halde bu sefer zor metinleri çözmeye çalışmak gibi, yani ona hasretmekle harice çıkmasına meydan vermemeleridir. Hariç derken işte o metnin dışına, o ibarelerin dışına, sadece o alet ilimleri, hani işte sarf nahiv gibi, gramer gibi, dil gibi, onun dışına çıkmasına meydan vermemeleri, müsaade etmemeleridir. Ey birader vicdan, zannediyorum şimdi şu mukaddemat üzerine terettüp edecek olan kütüb-ü selaseyi ne mahiyette olduklarını görmek istiyorsun. Fakat daha sabret.
Şimdilik sana bir mevzu söyleyeceğim ki o kütübün bir zemini icmalisini, tabiri diğerle küçük bir fotoğrafını veya icmali bir haritasını teşkil eder. Hem de o kütüpte 8-9 meseleyi acele edip sana takdim edeceğim. Evet, bir mevzudan bahsedecek. Üçüncü makaleden sonra eğer meşiyeti ilahiye taalluk etse ve tevfik-i Rabbani refik olsa tafsilatını zikretmek fikrindeyim. İşte mevzu ve zemin budur. Allahu Teala dilerse, Rabbim de yardım ederse onu açıklayacağım diyor. Mevzu şu: Kur'an'ın gösterdiği vesail ile doğru hikmetin kuvvetiyle bir seyr ruhani olarak semavatın ulumlarına çıkacağım. Ta oradan temaşa edip göreceğiz ki küre-i arz, hol veya top veya fırfıra veya sapan taşı gibi sani hakim desti kudretle döndürüp atmakla çeviriyor. Kur'an'ın gösterdiği vesilelerle, Kur'an'ın işte tefsiriyle veya Kur'an'dan alınan derslerle, doğru hikmetin kuvvetiyle, sanki ruhen veya hayalen de diyebiliriz, göklerin ulumlarına, ilimlerine çıkacağım. Göğe çıkacağım. Öyle diyeceğiz. Yani burada bir aslında bir ufuk veriyor. Yani bir büyük düşünmeyi öğütlüyor, öğretiyor. Önce diyor şöyle tepeden bakalım. Önce bir hani göğe çıkalım gibi. Ta oradan temaşa, yani seyredeceğiz, bakacağız ki şu dünyayı, küreyi arzı, hol nedir? Hol hani çocukların taştan oyunları, yuvarlak taşlar olur. Yuvarlak taş veya top veya fırfıra, nedir o? Topaç. Topaç gibi veya sapan taşı gibi sani hakim, her şeyi hikmetle yapan sanatkar ki Üstad hani Allahu Teala'nın Esma-i Hüsna'sını terkipler halinde kullanıyor. Sani Zülcelal diyor mesela. İşte Sani Hakim desti kudretle, kudret eliyle yani ilahi gücüyle döndürüp atmakla çeviriyor. Ta parça parça ederek daha iyisine tebdil edeceğine nazar hikmetle göreceğiz. Sonra da semavattan asılıp cevden geçeceğiz. Tedricen beşiğimiz olan ve beşerin yatıp ve istirahat eylemesi için Halık-ı Rahman sathını serip müheyya ve mümehhed etmiş olan küreyi arza ineceğiz. Şimdi Parça parça ederek daha iyisine tebdil edeceğine. Hani burada tabii ki kıyametten bahis var. Hani el kari'atu mel kari'a, çarpan nedir bilir misin? O çarpacak olan felaket veya işte o Vakıa suresinde hani yer parça parça olduğu zaman dağlar filan. Yani o öyle yaptığı zaman da tabii ki daha iyisine dönüştürecektir. Biz bunu diyor nazar-ı hikmetle göreceğiz. Yani ilimlerin göğünde, ilimlerin ufkunda aslında bunu görmektir murat esas olan. Dolayısıyla işte Üstad'ın Haşr Risalesinde hani öldükten sonra dirilişi ispat ederken kullandığı deliller bu varlık aleminden gözümüzle müşahede edilen veya beş duyuyla veya işte deneylerle, tecrübelerle bulunan bilinen şeylerdir daha çok. Dolayısıyla işte Allahu Teala'nın bu alemi nasıl dağıtıp daha güzelini yapacağına hikmetle baktığımız zaman birçok delil buluruz. Sonra da semavattan cevve geçeceğiz. Yani cev de gök demek. Gök boşluğu ki Üstad uzay boşluğu demiyor. Cevi sema diyor. Çünkü Allahu Teala hiçbir yeri boş bırakmaz. Meleklerle doldurur, ruhanilerle doldurur. Ki orada da zikredenler var. Artı diyor orada esir maddesi var. Şimdi o gökten geçeceğiz. Tedricen aşama aşama peyderpey beşiğimiz olan ve beşerin yatıp istirahat eylemesi için Halık-ı Rahman satını yani zeminini düz yapıp işte onda yollar açıp müheyya ve mümehhed etmiş olan. Aslında ikisi de hemen hemen aynı. Müheyya hazırlanmış, yani tesadüfen gelişigüzel değil, bir irade ile, bir kasıt ile yayılmış. Mümehhed o da düzenlenmiş, hazırlanmış olan küreyi arza ineceğiz. Şimdi buradan devam edecek, yani bu yolculuktaki, bu ruhani yolculuktaki gayesi nedir? Nereye ulaşmak istiyor? Burada her yolculukta gördüğü şeyi detaylı yazıyor ki işte şualarda, yani 7. şuada Ayetül Kübra Risalesinde kainattan Halık'ını soran hani bir seyyahın müşahedatıdır dedi ya. Orada da işte o ruhani yolculuğu öyle detaylandırır ki Her gittiği yerde işte soru cevapla veya gördüğü şeylerdeki Allahu Teala'nın isim ve sıfatlarının tecellisiyle bir marifet elde eder. Halık'ını tanır yani. Halık'ını, yaratıcısını tanır. Şimdi buradaki maksadı da biz gelecek yani bunun devamına bırakalım. Gelecek bölüme inşallah okumaya devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.